Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım ben size. Recep Bey, size de soruyorum ben. Yani arkadaşlara.
Buyur Hülya Hanım.
Yani neden acaba şoförün sağ koltuğunda oturan bir şahıs sağa sola bakamaz mı?
Bakamaz.
Müdahale edemez mi?
Bak müdahale edemez.
Belki senin görmediğin hani trafik akışını haber veremez mi?
Şoförün işine asla karışılmaz. Eğer şoför, şoför zorlandığı yerde sorabilir sağda kimse var mı diye.
Evet, bana çok kızıyordu arkadaşlar yani.
Öbür türlü asla karışılmaz.
E tamam yani hani kontrol bilmiyorum, hep bende mi olsun istiyorum, bizde mi olsun istiyorum. Sağ şöyle sağ.
Hayır, ayağın uzasa gaza bile basacaksın.
<laughs> Pardon, anlamadım.
Ayağın uzasa gaza bile benim yerime basacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Panik yaptığın yerde frene basacaksın benim yerime.
<laughs> Evet, biraz öyle oluyormuş galiba. Ne yapalım o zaman, şoförün işine hiç karışmayalım. Tıp yapıyoruz, tıp.
Mümkünse.
<laughs> Tıp. Şimdi <laughs> buradan bir arkadaş alacağız. Diyorum ki hani dörtleri yak bekle diyoruz. <laughs> Verdiği cevap ne biliyor musun?
Yok, ben de ikileri yakıp bekleyecektim. Hatta beklemeyecektim. Ben gidecektim. Gelen arkadaş koşarak atlayacaktı içine.
Diyor ki sen söylemesen dörtleri yakmayacaktım diyor.
La havle ve le.
Yani <laughs> ben bugün bugün öz eleştiri yapacağım da galiba.
Bu kadar. Bu kadar mı?
Çok fazla her şeyin nane maydanoz oluyorum galiba.
Galiba.
Bugün bugün evet evet bugün bir öz eleştiri yapıyorum. Hala tıp yapıyorum. Tıp yaparken dedim hani dörtleri yap bekleyelim dedim yani.
Şu tıp bir türlü gelmedi yani.
Arkadaşı alacağız. <laughs> Tamam. Sonsuza kadar tıp Recep Bey.
Mümkünse gelsin artık.
Sonsuza kadar tıp arkadaşlar.
Beş, beş saniye.
Pardon.
Beş saniye sonra o tıp geri açılır.
Bir, iki, üç tıp. Lütfen Recep Bey tıp.
Bak.